Abi Konya'yı bilen bilir, bilmeyen kendi bilir. Hadi eyvallah.
Etli ekmek. <laughs> Bilmiyorum. Mevlana. Bu kadar.
Ya Konya çok iyi bir şehir ya. Sen millet gez Türkiye'yi gör Konya'yı. Başka bir şey bundan sadece bunu biliyorum yani.
Konya'yı bilmeyen biri, yani ben bildiğim kadar yani çok iyi bir yer. Ben İstanbul'a falan gittim, Alanya'ya gittim, Antalya'ya gittim. En iyi, en temiz yer, en Müslüman yer burası gördüm. Ya o kadar, başka bir şey ne bileyim ki. Ben de yabancıyım yani. Yabancıyım yani, gezdim filan, nerede daha çok iyileri varsa. Vallahi inan yani en çok iyi gördüğüm bir yer Konya.
Mevlana'yla, insanlığıyla, hoşgörüyle, başka bu kadar.
Mevlana şehri. Başka?
Yani yapı olarak, şey olarak çok güzel. İstanbul'da birkaç tane merkezi alan olduğu için kaybolmak falan daha kolay. Ama Konya'da genel olarak merkezi alanlar sayısı biraz daha sınırlı. Yani tek bir yerden her yere ulaşım daha kolay. Yani o yüzden ulaşım açısından kolay olduğunu söyleyebilirim ama yani pek insanlarını pek sevmiyorum. Birazcık fazla aşırı muhafazakar olabiliyorlar ama genel olarak çok kötü bir şey yok. Yani güzel bir şehir. Onun dışında hoşgörülü insanlar da var. Güzel bir yer yani.
Gez dünyayı gör Konya'yı demişler, doğru mu? Gezmeden bilemezsin Konya'yı. Konya'nın insanı çok içten ve sevecen oluyor. Bu kadar.
And we like Konya and we <laughs> love city. This city is very nice. It's very good, and we like it.
We like people. People is.
We like people. We like people. Konya.
No, no. <laughs> I love Konya. I love Molana. Turk people, very good people, and I love Erdogan. <laughs> Thank you. Bye.
Thank you very much.
Hiç bilmeyen birine Konya'yı Aladin'i tarif ederim.
Başka?
Başka vallahi ne bileyim.
Tam adamına sordun. <laughs> Valla ben Konya'nın yabancısıyım. Nasıl tarif edebilirim?
Şu an buradasın abi, olsun.
Şu an buradayım. Mesela kültürel zenginliklerini anlatırım. Güzelliğini anlatırım ya.
Konya dünyanın 8. harikası yani. Muhakkak gelmesi lazım buraya.
Nasıl yani, ne açıdan?
Yani gez dünyayı gör Konya'yı demişler. O yüzden Konya'ya gelinmesi lazım yani. İnsanın ölmeden önce gelebileceği yerlerden kesinlikle bir tanesi Konya.
Gelmeden tarif edilmiyor mu Konya?
Efendim?
Yani sen tarif et Konya'yı, nasıl tarif edersin?
Ya abi Konya şöyle yani. Bütün milletler gibi, milletlerin bir birleşimi gibi düşünün yani Konya'yı. Yani Konya değil mi? Yani insanın gelmesi lazım yani kesinlikle. Ben 18 yıldır Konya'da yaşıyorum. Yani bu zamana kadar da ya keşke başka bir şehirde yaşasaydım diye bir şey demedim yani.
Yani herkes gelsin Konya'ya, görsün. Geleneklerini, göreneklerini görsün. Yani bizim mesela biliyorsunuz 17 Aralık'ta Şebi Arus gösterilerimiz oluyor. Muhakkak oralara gelsinler, Mevlana'yı ziyaret etsinler. Yani et ekmekten yesinler, anladınız mı? Yani bu şekilde.
Aa, çok zor bir soru. <laughs> Valla Mevlana'dan başlarım herhalde. Ondan sonra Meram'ı tavsiye ederim. Başka neremiz var? Mesela şeyimiz var. O köyün ismi neydi ya? Şu yukarıdaki. Sille'yi tarif ederdim. Çünkü orası antik bir yer, eski bir yer. Başka kalmadı yani. O kadar bir şey söyleyebilirim. Başka ne söyleyeyim canım?
Yemek kültürü.
Ha, yemek kültürü, et ekmeğimiz var meşhur, onu söylerim. Ondan sonra her türlü yemeğimiz var biliyorsunuz. Dolmalarımız var, sarmalarımız var. Bunları tavsiye ederdim. Bunlar aklıma gelenler bunlar.
Benim tarifim çok kötü.
<laughs> Tamam, bunu söyle.
Hadi görüşürüz.
Derim de Mevlana derim de anne. Yok yok vallahi.
Öyle söyleyeceğimişiz. Etli ekmek. Etli ekmeği güzel diyeceğiz Konya'ya. Mevlana'sı güzel diyeceğiz.
Başka?
Her şeysi güzel, her yerden güzel.
En çok nereden güzel?
Anlamadım.
En çok nereden güzel?
En çok nerede güzel?
Konya en çok nereden daha güzel?
Vallahi ben nereye gidersem gideyim en güzeli Konya'yı buluyorum.